Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Geldim biliyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bizimki modelini seviyor Mustafa. Evet, konuşun bakayım. Tamam, konuşun. Bir ile nasıl oynanır? Bölüm 1, tamam mı? İçinden geçeceğim. Hadi hadi. Düzgün bir savaş seçme. Amz. Umz. Hadi seç hadi hadi. Hadi hadi. Bak bak. Şimdi izleyin bakayım. Shelly nasıl oynanır? Değil lan. Bir nasıl oynanır bölüm 1. Tamam bak. Ben mükemmel bir profil. 22 yapamadım ama. Elimizde daha iyiyim. Crow'da da. Crow'da 23. Tamam. Kankam bak gelme. Gelme kötü olur. Şey, 23 de var. 21. Sen de. Ya bu kadar basit olmayın ya. Ben bu kadar basit olanları istemiyorum. 20 rütbe, 22'lerde, 23'lerde bir şey olsa üf. Kankam al onu gel. Al onu. Konuşamıyorum. Al onu gel. Hah, gel. Al sen. Şöyle biri. Ya bak bana yine meydan okuyor. Oğlum bir git. Bir git yeter. Şunu döverim. Duvarımı alsın. Adam az önce bir kere bile vuramadı. Hala. <laughs> Hocam ne yapıyorsun? Tamam. Bizim çalımızı yok etmesin o yeter. Sadece şu duvarları yok ederse benim için iyi olur. Bak benim için ama. Çünkü ben uzakçı olduğum için. Aferin ya şöyle. Ama orayı değil hocam. Hocam yapma hocam. Hoca bak ayıp. Basmasın. Bak oğlum bana gelmeyin diyor. Ne anlıyorsunuz lan? Ne anlıyorsunuz? Ne anlıyorsunuz? Ne anlıyorsunuz ha? Ne anlıyorsunuz? Bir git gel buraya gel. Bir Morono Yenk. Öl bakayım. Ah vur ona vur vur. Vur ona vur ona. Hadi vur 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 vur. Tamam kaç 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 kaç. Vur kaç vur kaç. Hı. Aferin fake'leri güzel aferin. Fake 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 fake. Gelsin. Ben seni yemedim. Tamam etkisiz etkisiz etkisiz. Ananı. Uf. İki olmadı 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 kaç kaç. Geri geri geri. Şu var ya. Bir vurabilsem. Oha. 8'lik. Oğlum bak. Adamı hasta etme.
Şunu 570 yapmaya çalışacağım. Video 13 dakika. 13 dakikada 570 nasıl? Hadi hadi başla. Mustafa. Ye ye ye. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun bak. Abone olmak güzeldir. Bedava. Ücretsiz beleş. Beleş mal. Kankam. Ah. Gel şuraya. Ya gıcık oldum. Vallahi gıcık oldum. Oğlum bir gitsenize. Lan. Çekin şunu. Ya bak ya gıcık oldum diye şimdi öleceğiz. Ölmüştüm. Bak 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 geliyor bak bak. Bir de hızlandırması var bunun. Şuna bak ya. Bir döneyim de. Canım arkadaşım gel. Şuna bak ya, bana gelmeye çalışıyorlar. Oğlum ben B prosuyum, anlamıyor musunuz? Kankam ben senden daha iyiyim. Kesin change. Ya. Ben Piper mı B mi diye sorarsanız ben Piper derim. Ay Piper demişim. Of. Yargı dağıtıyorum vallahi videoda. Ben şöyle bir geleyim, vurayım. İkinci vuruşum gol mü? Değil. Aa, gel buraya gel gel. Sen bittin bence. Bana göre. Şu Piper'a zek atacağım zaten bir gelse. Oha altılık mı olduk biz? Kankam sen bir git. Ah! Öl öl. Ölmedim, video uzuyor video. Lan bir gelsene. Ya şuna bak ya. Video. Lan bak. Hala saldırıyor. Oğlum bak bir git. Ya bak şu hala ölmedi var ya. Sabahtan beri fake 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 yeter lan. O. Oğlum bir git. Fake'lerine beni yenemezsin, bitti. Lan. <laughs> Ya. Bu da öldü zaten, kabullendi. Öl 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 öl. Benim ağza eksi. Za. Tekrar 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 551. Oh be. Bir dahaki video ne olsun arkadaşlar? Hangi karakter? Gizemlerden olsun. Gizemlerden hangisi yani? Ama Mortis falan olamaz ya. Yok aslında Mortis de olur. Tamam, hepsinden hangisini yapayım? Spor falan hepsi olabilir. Ama farklı tabii. Ben farklı.
Ya bunu demek mi? Gizemlerden hangisi? İstediğiniz. İstediğiniz yapacağım. Ya şu sen var ya çok git. Yine gıcık oldum diye dalacağım. Öleceğim. Hemen öleceğim. Bak bak. Bak aşk meleği kalmış. Olmaz. Onun kostümü de çok güzel. Sen bir git. Öyle git. Kankam nereye kaçıyorsun? Daha nereye kaçabilirsin? Bir freeze. Lan bir git. Ay. Öleceğim. Yanlış yaptım. Öleceğim. Yazın videosu geldi. Aa. Ya buranın şey olmasa. Oğlum sen kime öldün? Arkadaşım öldü. Lan! Öleceğim kanka, öleceğim boş ver. O adamım. Adamım. Ben bir doğayım var ya, hepsinin içinden geçeceğim. Ben bir doğayım. Hadi hadi doğ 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 doğ. Tamam tamam ben geldim. Ben geldim kanka. Şimdi bak sen kimin kankasına vurdun? Sen az önce benim kankamı mı vurdun? Allah'ım. Hiçbir şey yapamıyorum ya. Öldün öldün. Bırak bırak. Bir tane beşlik, bir tane birlik, sen altı, tek altı. Ama toplamaya dönüyorum. Ya neyse. Üf. Böyle artık ben hala ne saçmalıyorum. Kaç dakika olmuş video? 7. Şunu bir yapayım. Ondan sonra tereyağı yaptım değil mi? Yine. Bu sezon 16.400 olmaya çalışacağım. İnşallah olur. Hadi bakayım. Ya bir git. Ya her yerden dalıyorlar. Ağla bir ağla. <laughs> Seni üzdüler, ağla bir. Biko. 1 lira var, 1 lira var. Bana para ver. <laughs> Tek kişi takımın diyor. Bana bak dostum. Sen bir daha bana karışacak mısın? Evet. Tamam o zaman hadi. Hadi hadi video uzuyor, video uzuyor, video. Kaç dakika olmuş? 9. Oha. Az önce 7 değil miydi? Bak var hocam, bak. Kobuz. Neyse 13 dakika. 13 dakikalık bir video mükemmel. Oha lan saat 8'de 1 geç. Vay vay vay. Biraz dışarı çıkarım. Neyse. Gel buraya, gel gel. Huyu.
Tamam bekle. Sen bekle. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bunlar saçım da fazla uzun değil saç. Saçım uzasın. Şu an utandığım için facecam'le koymuyorum. Yoksa facecam yapacağım. Saçım uzamasını bekliyorum. Saçım kesmiş. Hadi bir ay sonra falan. Lan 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 lan. Öldün kankam, öldün. Bırak bırak. Lan. Aldıklarımı veriyorum. Aldıklarımı veriyorum. Lan ya. Bunlar kim ya? Ben de bakayım. Bu arada arkadaşlar anne terliğine gelin. Lan bu ne? Oha. Şunun bir şeyine bakmam lazım. 10.000. 14.000. 9.000. Sen ne yapıyorsun ya? Bir alma. Bir aldım. Bana ne? B alacağım. B cool alacağım. B cool alacağım. B cool. B Egg bubbles. Gel bakayım. Ben B'ciyim, anlıyor musun? B'ci. B'ci. B cool burası. Evet, karşımızda. En iyi oynadığım keskin nişancı bir. İkinci part. Benim bak. Öyle bir tane daha keskin nişancı getirmek çok zor oluyor. Bırak. Lan ne oluyor? Şuna doğru getirdin mi? Şunu koy. Aa, ben sana vurdum mu? Ay yazık. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu ne ya? Dibine vuramadım. Bak şurada bir yerde. Yok lan gitmiş. Tamam, ben içeri daldım. Allah aşkına. Bir dakika. Hadi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, ya. Çık lan çık. Şuna bak ya. Yazıklar olsun Mustafa. Yazıklar olsun. Mustafa'ya bak ya. Sattı beni. Sat. Sattı. Bak. La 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 la. Evet evet. Bir prosu ezikleşmeye başladı. Sen ne yapıyorsun asıl? Ya adamın dibine giriyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Ben iyice kupa düşüyorum. Ben birazdan bunları çoğaltırım. 505 mi? Oha, kaç 20 kupa düşmüşüm. Nereden baksan.
Bu arada arkadaşlar Gale çıktı. Gale'la başlamadan önce Gale çıktı aslında. Ben Brawl Pass aldım. Nani için biriktirdim. Çok güzel değil mi ya? Zar zor kontrol. Bir de bunun bir tane bug'u varmış. Arkadaşım buldu. Ona bakacağız şimdi. 2 dakika. Bak şöyle sıkıyorsun. Tamam bak. Şöyle bir şey varmış. Sonra bu yürümeye devam ediyor. Bir saniye, bir saniye, bir daha yapacağım. Yanlış yaptım. Bekle gel bir. Şöyle 13 dakika olmuş, şimdi bırakacağım. Bu arada abone olun, like atın demiş miydim bilmiyorum ama siz yapın. Gel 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 gel. Bakın. <laughs> Ya görüyor musunuz? Hatta bak bunun şeyi de var. Hiç dokunmadan. Tamam. Aa, dokunmadan da oluyordu. Bir saniye ben onu yapacağım. Uf, otomatik basit. Ben pek beğenmedim ben ya. Bizdireceğim. Vallahi gidiyorum neyse. Neyse arkadaşlar video bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.